Halik-i Rahim ve Rezzak-ı Kerim ve Sani Hakim şu dünyayı alem-i ervah ve ruhaniyat için bir bayram, bir şehrain suretinde yapıp, bütün esmasının garaibi nukuşuyla süslendirip, küçük büyük, ulvi sufli her bir ruha ona münasip ve o bayramdaki ayrı ayrı hesapsız mehasin ve inamattan istifade etmeye muvafık ve havas ile mücehhez bir ceset giydirir. Bir vücudu cismani verir. Bir defa o temaşagaha gönderir. Hem zaman ve mekan cihetiyle pek geniş olan o bayramı asırlara, senelere, mevsimlere, hatta günlere, kıtalara taksim ederek her bir asrı, her bir seneyi, her bir mevsimi, hatta bir cihette her bir günü, her bir kıtayı birer taife ruhlu mahlukatına ve nebati masnuatına birer resmi geçit tarzında bir ulvi bayram yapmıştır.
KAMER YouTube kanalımızın yeni programı Sanat ve Akıl Nuru programımızdan en içten muhabbetlerimizi ve hürmetlerimizi sunarak başlıyoruz bu programımıza. Sanat düşüncesinin gelişimini, sanat düşüncesine ulaşmayı hedefleyen efkar ve hissiyatlarımızla sanatı dillendirmeye, gönüllerimizde duymaya, ruhumuzda akislerinin belirdiği, en güzel beyanlarla terennüm etmeye çalışacağımız güzel bir yolculuğun başlangıcını bugün Sanat ve Akıl Nuru programımızda değerlendirmesini yapacağımız yedi bölümlük bir programa başlıyoruz. En güzel sanatın Mevlana'larca, Yunus Emre'lerce, Mimar Sinanlar gibi en güzel seviyeye getirildiği sanat düşüncemiz nasıl olmalı, nasıl gelişmeli, hangi düzlemde durmalı, sanat düşüncemizin bize neler sunduğunu öğrenme yolculuğuna bir adım atmış olmak istiyoruz. Sanat ve akıl nurunu bir arada düşüneceğimiz, fikir ve hissiyatlarımızın birlikteliği içerisinde kainattaki her bir sanatı gözlemlemeye ve yorumlamaya, iç müşahedelerimizi en güzel beyanlarla sunmaya çalışacağımız bir program. Sanat ve Akıl Nuru programı. En güzel sanat, en güzel sözü söyleyebilme ve en güzel fiili, eseri ortaya koyabilme sanatı diye başladığımızda en güzel sözün besmele olduğunu, Bismillah olduğunu ve Bismillah'ın B harfinde sonsuzluk yolculuğuna çıkılabildiğini, inançlı insanların sanat düşüncesi ve duygusu, hissi ve fikriyle sonsuzluk yolculuğuna Bismillah'ın B harfiyle başlıyor olduklarını biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetleri olan Bismillah ve Rahman ve Rahim olan Cenab-ı Allah'ın adının anılmasının devamında kainatı sanatlı bir şekilde yaratan Sani'in, yaratıcının sanatlarına karşı hamd ve sena edilmesiyle devam eder Kur'an-ı Kerim ilk ayetleri itibariyle. Sanat duygusunun, fikrinin oluşumundan bahsedeceğiz. Besteleriyle, nameleriyle, beyitleriyle bir parça biz de sanat düşüncesini dillendirmeye çalışacağız bu programımızda. Sanat düşüncesi programımızı yedi başlık altında değerlendirmeye çalışacağız. yedi başlıkta, yedi bölümde değerlendirmemizi yapıp tamama erdirmeye çalışacağız. yedi bölümümüzün şu şekilde olmasını düşünüyoruz. Birinci bölümümüzde fikir ve hissiyat. İkinci bölümümüz mantık ve hakikat. Üçüncü bölümümüzde varlık ve mahiyet. Dördüncü bölümümüzde alemin nizamındaki mükemmellik. Beşinci bölümümüzde hüsnü mücerret bölümü.
Altıncı bölümümüzde İstidat ve Meziyetler ve son olarak yedinci bölümümüzde YaratılışGüzellikleri bölümlerimizle Sanat ve Akıl Nuru programımızı kendi istidat ve kabiliyetimiz, anlayışımız ve his ve fikirlerimizi bir parça ortaya koymaya çalışacağız. Sanat düşüncesine belagat kaidelerine uygun en güzel sözün izlemiş olduğu yolu izleyerek sanat düşüncesine ulaşmaya çalışacağız. Bediüzzaman Hazretleri'nin Muhakemat isimli eserinde Unsurul Belagat bölümü içerisinde Nazm-ı Maani ve nazımlı, manalı bir sözün söylenmesi için gerekli hususları, yolu anlatmış olduğu cümleden yola çıkarak sanat düşüncesinin insan zihninde nasıl gelişiyor olduğunun yolunu izlemeye çalışacağız. Peki Bediüzzaman Hazretleri Nazm-ı Maani diye isimlendirdiğimiz manaların nazımlı bir şekilde söyleniyor olduğu sözünü biz de bu ilk programımızda söyleşimize katarak bu sanat düşüncesi yolculuğumuza devam edelim. Efkâr ve hissiyatın mecrâ-yı tabiîsi nazm-ı maanidir. Nazm-ı maani ise mantıkla müşeyyettir. Mantıkın üslubu ise müteselsil olan hakaike müteveccihtir. Hakaike giren fikirler ise karşısında olan dekaiki mahiyatta nafizdirler. Dekaiki mahiyat ise alemin nizamı ekmeline mümit ve müstemmiddirler. Nizam-ı ekmelde her bir hüsnün menbaı olan HüsnüMücerred mündemiçtir. HüsnüMücerred ise mezaya ve letaif denilen belagat çiçeklerinin bostanıdır. Çiçeklerin bostanı, cinan-ı hilkatte cilveger olan, ezhara perestiş eden ve şair denilen bülbüllerin nağamatıdır. Bülbüllerin nağamatına ahengi ruhani veren ise nazm-ı maanidir. Diyerek manalı, anlamlı bulunulan zamana, mekana, bir suyun akışı, bir yağmurun yağışı, kar tanelerinin tane tane yeryüzüne dökülmesi gibi, bir ırmağın akışındaki intizam gibi sözün en güzel şekilde söylenmesinin usulünü anlattığı Nazm-ı Maani bölümünü seslendirerek anlayışlara ve ilhamlara yol açması temenni ve dileklerimizle, bu sözün de yolculuğumuza ışık tutması dileklerimizle programımıza veciz bir sözü dillendirerek devam edelim.
Dünya bir kitabı samedanidir. Huruf ve kelimatı nefislerine değil, belki başkasının zat ve sıfat ve esmasına delalet ediyorlar. Öyleyse manasını bil, al, nukuşunu bırak git. Hem bir mezradır, ek ve mahsulünü al, muhafaza et, müzahrafatını at, ehemmiyet verme. Hem birbiri arkasında daim gelen geçen ayineler mecmuasıdır. Öyleyse onlarda tecelli edeni bil, envarını gör ve onlarda tezahür eden esmanın tecelliyatını anla ve müsemmalarını sev ve zevale ve kırılmaya mahkum olan o cam parçalarından alakanı kes.
Evet, bu güzel sözü dinlememizle beraber programımızın sözü, hayatı, sanatı en güzel ifade şekillerinden olan duygulu, hisli bir şiirle programımıza devam edelim. Sanat ve Akıl Nuru programımıza on yedinci sözde Bediüzzaman Hazretleri'nin insanın fikri, kalbi, ruhu, hayali, hevayü hevesi ve nefsinin bir vakada, bir olayda nasıl da farklı açılardan, farklı his ve duygularla, farklı düşüncelerle bir olayı, bir vakayı değerlendirdiğini hep beraber dinleyerek insan hayatında, insanın iç aleminde, dış alemde görülen olayları, vakaları insanın melekesi, cihazat ve hisleriyle bir olay esnasında nasıl da farklı farklı duygular ve hisler içerisine girdiğini hep beraber izleyip müşahede etmeye, gözlemlemeye çalışalım.
Barla Yaylası, çam, katran, ardıç, kara kavağın bir meyvesidir. Bir vakit esaretimde dağ başında azametli çam ve katran ve ardıç ağaçlarının heybetnuma suretlerini, hayret feza vaziyetlerini temaşa ederken pek latif bir rüzgar esti. O vaziyeti pek muhteşem ve şirin, velvele alut bir zelzeleyi raksnuma, bir tesbihatı cezbe eda suretine çevirdiğinden eğlence temaşası, nazarı ibrete ve sem-i hikmete döndü. Birden Ahmet-i Cizri'nin Kürtçe fıkrası hatırıma geldi. Kalbim ibret manalarını ifade için şöyle ağladı. Senin temaşana, hüsnüne herkes her yerden koşup gelmiş. Senin cemalinle nazarlık ediyorlar. Her zihayat senin temaşana, sanatın olan zemin yüzüne her yerden çıkıp bakıyorlar. Aşağıdan, yukarıdan dellallar gibi çıkıp bağırıyorlar. Senin cemali nakşından keyiflenip o dellal misal ağaçlar oynuyorlar. Senin kemali sanatından neşelenip güzel güzel sada veriyorlar.
Güya sadalarının tatlılığı onları da neşelendirip nazeninane bir naz ettiriyor. İşte ondandır ki şu ağaçlar raksa gelmiş, cezbe istiyorlar. Şu rahmeti ilahiyenin asarı iledir ki her zihayat kendine mahsus tesbih ve namazın dersini alıyorlar. Ders aldıktan sonra her bir ağaç yüksek bir taş üstünde arşa başını kaldırıp durmuşlar. Her birisi yüzler ellerini şehbaz kalender gibi dergâh-ı ilahiye uzatıp muhteşem bir ibadet vaziyetini almışlar. Oynattırıyorlar zülüfvari küçük dallarını ve onunla temaşa edenlere de latif şevklerini ve ulvi zevklerini ihtar ediyorlar. Aşkın hay huy perdelerinden en hassas tellere, damarlara dokunuyor gibi sada veriyorlar. Fikre şu vaziyetten şöyle bir mana geliyor. Mecazi muhabbetlerin zeval elemiyle gelen ağlayış hem derinden derine hazin bir enini ihtar ediyorlar. Mahmutların, yani Sultan Mahmud gibi mahbubundan ayrılmış bütün aşıkların başlarında hüzün alut mahbublarının namesinin tarzını işittiriyorlar. Dünyevi sadaların ve sözlerin dinlenmesinden kesilmiş olan ölmüşlere ezeli nameleri, hüzün engiz sadaları işittiriyor gibi bir vazifesi var görünüyorlar. Ruh ise şu vaziyetten şöyle anladı ki, eşya tesbihat ile Sani Zülcelal'in tecelliyatı esmasına mukabele edip bir naz, niyaz zemzemesidir geliyor. Kalp ise şu her biri birer ayeti mücesseme hükmünde olan şu ağaçlardan sırrı tevhidi bu icazın ulvi nazmından okuyor. Yani hilkatlerinde o derece harika bir intizam, bir sanat, bir hikmet vardır ki, bütün esbabı kainat birer faili muhtar farz edilse ve toplansalar taklit edemezler. Nefis ise şu vaziyeti gördükçe bütün ruh-i zemin velvele alut bir zelzele-i firakta yuvarlanıyor gibi gördü. Bir zevki baki aradı. Dünya perestliğin terkinde bulacaksın manasını aldı. Akıl ise şu zemzeme-i hayvan ve eşyadan ve demdeme-i nebat ve havadan gayet manidar bir intizam-ı hilkat, bir nakşı hikmet, bir hazine-i esrar buluyor. Her şey çok cihetlerle Sani Zülcelal'i tesbih ettiğini anlıyor. Hevai nefs ise şu hemheme-i hava ve hevheve-i yapraktan öyle bir lezzet alıyor ki, bütün ezvak-ı mecaziyi ona unutturup o hevai nefsin hayatı olan zevk-i mecaziyi terk etmekle bu zevk-i hakikatte ölmek istiyor. Hayal ise Görüyor. Güya şu ağaçları müekkel melaikeleri içlerine girip her bir dalında çok neyler takılan ağaçları ceset olarak giymişler. Güya Sultan-ı Sermedi binler ney sadasıyla muhteşem bir resmi küşatta onlara onları giydirmiş ki o ağaçlar camit, şuursuz cisim gibi değil, belki gayet şuurkârane, manidar vaziyetleri gösteriyorlar. İşte o neyler semavi, ulvi bir musikiden geliyor gibi safi ve müessirdirler. Fikir o neylerden başta Mevlana Celaleddin Rumi olarak bütün aşıkların işittikleri elemkârane teşekkiyatı firakı işitmiyor. Belki Zat-ı Hayyu Kayyum'a karşı takdim edilen teşekkürat-ı Rahmaniye'yi ve tahmidat-ı Rabbaniye'yi işitiyor. Madem ağaçlar biraz ceset oldu, bütün yapraklar dahi diller oldu, demek her biri binler dilleri ile havanın dokunmasıyla hu hu zikrini tekrar ediyorlar. Hayatlarının tahiyyatiyle saninin hayyu kayyum olduğunu ilan ediyorlar. Çünkü bütün eşya la ilahe illa hu deyip kainatın azim halkayı zikrinde beraber zikrederek çalışıyorlar. Vakit be vakit lisanı istidat ile Cenab-ı Hak'tan hukuki hayatını ya Hak deyip hazine-i rahmetten istiyorlar. Baştan başa da hayata mazhariyetleri lisanıyla ya Hay ismini zikrediyorlar.
Evet, Bediüzzaman Hazretleri bu güzel şiir mahiyetinde sözleriyle, bu anlamlı ve dolu dolu olan manalarla insanda bulunan insanın bir olay, bir vaka esnasında andaki fikir ve hissiyatıyla başladı ve ruhun, kalbin, aklın, nefsin, hevai hevesin, his ve duygularıyla, düşünceleriyle konuyu bitirirken tekrar biz insanın fikrinin başlangıç itibariyle mevcut bulunan fikrinin, bu insandaki meleke ve cihazatların, duygu ve hislerin, fikrin fikrini değiştirdiğini, daha güzel bir fikre, o vaka, o olay konusunda daha güzel bir fikre ulaştığını hep beraber gözlemledik. Evet, insan kainatın küçültülmüş bir modeli, bir fihristesi mahiyetinde olduğunu biliyoruz ve iç aleminde bulunan sistemin doğaya, varlıklara, yeryüzüne ve kendisine bakışının nasıl da geniş bir bakış açısı ve perspektif gerektirdiğini hep beraber gözlemlemiş ve değerlendirme fırsatı bulmuş olduğumuzu düşünüyoruz.
Sanat ve Akıl Nuru programımızın tanıtım mahiyetindeki bu bölümümüze son verirken Sanat ve Akıl Nuru programımızın ilk bölümünde görüşmek dileklerimizle selam ve saygılarımızı, muhabbetlerimizi sunuyoruz. Bir başka programda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.